Tamam mı? Onu da yapalım, onu da yapalım. Tamam. Evet. Ondan sonra
Sol Sol koluna.
Sol kola. Sol kola. Sol, sol taraf.
Hocam eli içinden çekmeden
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, geçmiş olsun buradan. Buyurun. Bismillahirrahmanirrahim. Geçmiş olsun.
Var mı numarası?
Geçmiş olsun. Bugün ülkemizin ilk yerli aşısını yapmak üzere burada bulunuyoruz. Daha önce biliyorsunuz şehir hastanelerinde bu aşılamaya başlamıştık. Şehir hastaneleri olmayan illerimizde de bugünden itibaren aşılama işlemleri başlamış oldu. Bugün de Kilis'te, Kilis Devlet Hastanemizde ilk TURKOVAC aşımızı yaptırdık. Bu aşımızı şu ana kadar hiç aşı yaptırmayan veyahut da daha önce aşı yaptırmış hatırlatma dozu, üzerinden üç ay geçmiş hatırlatma dozu şeklinde yapabiliyoruz. Tüm vatandaşlarımızı aşı olmaya davet ediyoruz. Hele hele şu son zamanda korona vakalarının arttığı bu durumda mutlaka aşı olmalarını tavsiye ediyoruz. Ülkemize hayırlı olsun diyoruz. Emeğe geçenlere teşekkür ediyoruz. E, Kilis halkını da e, mutlaka ve mutlaka aşılamak için bekliyoruz. E,
Ben de bütün Kilisli hemşerilerimi aşı olmaya davet ediyorum. Çünkü vakalarımız bu ara artmakta. Müdür Beyimizin dediği gibi hiç aşı olmamış ya da son aşı üzerinden üç ay geçen e, hemşerilerimi aşı olmaya hızlı bir şekilde davet ediyorum. Yani normal vatandaşla e, sokakta konuştuğumuzda TURKOVAC bekleyen bir kitle var. Biz de öyle olacağını düşünüyoruz. E, İnşallah e, Turkovac'la beraber aşı oranımız ciddi artacağını düşünüyoruz.
İlk Türk, e, TURKOVAC vurundum. Aylardır bu aşıyı bekliyordum. Hatta yerli ve milli olması benim önceliğimdir. Bundan dolayı da geçenlerde e, ağır bir delta geçirdim. Ondan sonra bana doktorlar e, aşı olmam için çağırdılar günü dolduğunda. TURKOVAC geldiğinde aşı olacağım dedim. Ben yerli ve milli ne varsa kendimi Türk e, hekimlerine emanet etmişimdir. Allah genelden razı olsun. Herkesi Turkovac'a davet ediyor.
Tamam. Elinize sağlık.